Haber arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz ve Roblox'un içinde Mega Hide and Seek oynuyoruz. Böyle güzel bir oyun. Ben bu oyunu o fazla bayağı bir sevdim ve size bu oyunu göstermek istiyorum. Şimdi oyun modu seçildi. Freeze Tag çıktı. Allah, en sevmediğim mod. Oyunda haritalar var türlü türlü. Bakalım hangi harita çıkacak. Cozy Cabin. Haritamız Cozy Cabin. Böyle bir şey de var. Bu neymiş? Towns diyor. Şimdi 3 tane kovalayan olacak Freeze Tag modu olduğu için. Standartta da bir kişi oluyor. Belki biz de olabiliriz şu an. Olma şansım %6. Bakın arkadaşlar, Asyofe'nin yazıyordu ya, o benim. Hadi ben çıkayım. Bakın gördünüz mü? Asyofe'nin. Hadi ben olayım. Oho, ben zor olurum. Neyse, saklanan olmak da o kadar sıkıcı değil. Ne çıktı karşıma öyle. Şimdi saklanmamız lazım. Ama ya kasıyor oyun, bu yüzden saklanamayacağım gibime geldi bana. Bana öyle geldi. Yay. Çıktım. Bakın arkadaşlar, şuraya, şu kırmızı koltuğa gideceğim. Belki orada bir saklanacak yer vardır. Yalnız oyun feci kasıyor. Ben Roblox bu arada bilgisayardan oynuyorum arkadaşlar. Ama videoyu çekebilmek için de gene telefondan oynuyorum. Abi saklanamadım. Burada kal, evinde kal. Tamam. İnşallah bulmazlar beni he. Bu saklanma yeri bilinen bir yer çünkü. Abi hangi ara o kadar kişi yakaladınız? 4 kişiyi yakalamışlar, 7 kişi kaldı. Onlardan biri benim. Emotez yapacağım.
Allah, gördüm. Ay, korktum he. Burası hiç güvenli bir yere benzemiyor. Düştüm. Neyse, artık yapacak bir şey yok. İki kişi kalmış aga. Pro bunlar, pro. Hangi ara yediniz o iki kişiyi? Eyvah. Eyvah, en kötü yerdeyim. Uf, öyle bir kaçıyorum ki anlatamam. Nine. Hayır ya. Gördüğünüz gibi beni dondurdu. Evet, zor bir oyun arkadaşlar biraz ama inşallah kazanırız. Bir kişi kaldı aga, nerede o? Bak bak, başlarında bekliyorlar bir de. Bunlar ooo, saklanma yeri 10 numara. Ama bunlar burayı geldiklerine göre 10 numara bir yer değil. Bu ne ya, bu kızdan beynim döndü. Ya şu tarafa gidebilir miyim? İzin verirsen oyun, şu tarafa gidebilir miyim? Sınıf çıksaydı belki bulamazlardı. Çünkü ben sınıfta öyle saklanma yeri biliyorum ki arkadaşlar. Görünce hayran kalacaksınız saklanma yerine.
Bitiyor, bitiyor. Kaybettim. Bir kişi kazandı. Abi nereye uçtum? <laughs> Vay be, kim kazandıysa helal olsun. I'm happy, I'm happy, la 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 la. İsme bak, saçma sapan isim. Infection çıkmasın, standart çıksın. İki tane kovalayan mı? Şaka. Şaka. Ya ama uçak gelmiyor. Ya da okul, ay sınıf. Onlar gelirse var ya şey yandılar. İnşallah ben çıkmam. Çünkü o haritada abi az daha ben oluyordum. O nasıl isim? Z, Z, J, Z, J, Z, Z, J, Z, J, Z, Z, J. Bak şu bu kızın yanındaki kız var ya arkadaşlar, o çıktı diye ona verdiler hakkı. Alacakları olsun oyunun yapımcısının. Uf, uçtum uçtum. Ne oldu be? Koş. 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 Yey. Beni burada kimse bulamaz. Diyeceğim ki elbette bulabilirler. Şu top mermisi nereye götürüyormuş? İnşallah güzel bir yere götürüyordur. Çünkü ona gitmeyi düşünüyorum. Şu altını toplayayım da. Tamam, biri buraya geldiğinde öyle yaparım.
Böyle bekliyorum arkadaşlar. Biri gelirse anında kaçacağım. Yalnız bunlar beni görmüyor. Biri buraya geldikleri an hemen şu top mermisiyle kaçacağım. Ama neredelermiş? Yalnız galiba kötü bir yere atıyor. 2 kişiler daha 3 kişi mi yakaladılar? Yok böyle bir şey. Nublar. Arkadaşlar kimse buraya gelmiyor. İnanılır gibi değil. Yo, inanılır. Oo baby, çok güzel yere atıyormuş. Çok güzel yere atıyormuş. Sağ ol top mermisi. Top mermisine teşekkür ediyorum çünkü beni çok güzel bir yere götürdü. 5 kişi yakalanmış. Uuu, burada kalsam güvenli mi olurum arkadaşlar? Artık çok güzel bir saklanma yeri keşfettim. Saklanmış olmuyorum aslında ama değmeleri şart. Ama gerçek hayattaki saklambaçta görmek şart. Oy korktum he. Kovalayan zannettim. Bunun bacakları niye böyle kalın da vücudu böyle sıska? Aga ne yaptınız? Geçmiş olsun arkadaşlar, kesin yakalanacağım. Çünkü beni dışarıya attı terbiyesizler. Ne? Çok güzel, çok güzel. Şimdi yakalanacağım. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bakın böyle de hayalet olabiliyorsunuz. <laughs> Bay bay.